Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha yine karşınızdayım. Biliyorsunuz yeni yıl yaklaşıyor. Bu yüzden e, çam ağacı süsleri e, videoları çekiyorum. Birkaç videodur. E, görmüş olduğunuz çorap şeklinde yılbaşı süsü yapacağım bu videomuzda. E, çam ağacı süslemek için çok tatlı, çok güzel bir süs olacağını düşünüyorum. Dilerseniz anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Ben renklerini yılbaşı olduğu için kırmızı, yeşil ve beyaz olarak seçtim. Sizler daha hareket de katabilirsiniz. Simli parlak iplerle de örebilirsiniz. Ya da yılbaşı için örmek istemezseniz, normalde de kullanacaksanız anahtarlık olarak farklı renklerle de değerlendirebilirsiniz. Ee, klasik ben bu koton olan iplerden kullandım. Yani kodları ve markası şu an elimde yok ama sanıyorum Kartopu Cotton Love'dı. Ee, makasım var. Bu ipleri de ben iki buçuk milimetrelik tığ kullanarak ördüm. Boyutu da şöyle bir parmak büyüklüğünde diyebilirim. Parmaklarım biraz uzun ama olsun. <laughs> Bu şekilde. Malzemelerim de bu kadar. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza da abone olduysanız hemen e, çorabımızın yapımına geçiyoruz. Beyaz ipimle başlayacağım. Öncelikle halkamı oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum ve halkamın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte toplam şu an üç tane ikili trabzan sayılıyor. Daha sonra araya iki tane zincir yapıyorum ve ipimi tekrar doladım. Tekrardan halkamın içine üç tane ikili trabzan yapacağım. Yine iki tane zincir çektim araya. Tekrar doluyorum ipimi ve halkamın içine üç trabzan daha yapıyorum. Yine iki tane zincir çektim. Son kez bir üç trabzan daha yapacağım. Toplamda dört tane üçlü trabzan, yani üç adet ikili trabzan grubum oluyor. Yanlış anlaşılmasın. Trabzanlarım ikili trabzan. Bunu da yaptıktan sonra şöyle halkamı kapatıyorum. Yine araya iki tane zincirimi çektim. İşte üç zincirle başlamıştık. Bakın bu üçüncü zincirimin tepesine ilmeğimi kaydırdım. Bu şekilde bakın küçük minik bir kare motif elde etmiş oldum. Şunu heh, tamam, güzelce sıkalım. Bu şekilde ortadaki halkamız kapansın. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim.
İkinci sıramı çünkü yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimle de yine bir hareketli ilmek oluşturuyorum dışarıda. Motifimi aldım. Şöyle bakın, köşeden yeşil ipimi taktım. Şimdi bu köşeye üç tane zincir yaparak başlıyorum. Yine bu bir trabzanım sayılıyor. Yanına iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Toplamda üç olacak. Şöyle. Sonra araya iki zincir ve aynı köşedeyim yine bulunduğum boşluğa üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Karemin köşesiydi biliyorsunuz. Zaten dört tane köşe var. Arada bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Sonraki köşeye de aynı işlemi uyguluyorum. üç tane ikili trabzan. Araya iki tane zincir. üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Yine araya bir tane zincir çekiyorum ve diğer köşeme geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir zincirimi çektim. Son köşemdeyim. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Arada bir tane zincirimi çektim ve şuradaki yine üçüncü zincirimin tepesine geliyorum. İlmeğimi kaydırdım. Hemen bir zincirimi de çektim. İpimi kesiyorum. Bakın bu şekilde kare motifime devam ediyorum. Şimdi kırmızı rengimle devam edeceğim. Kırmızı ipimle hemen hareketli ilmeğimi oluşturdum. Şöyle bakın, köşelerden değil de şu ortadaki boşluktan ipimi taktım. Bunları yine yürüteceğiz.
Şimdi burada öncelikle yine üç tane zincirimi çekiyorum ve yanına iki tane trabzan yapıyorum. Her sıramda olduğu gibi bu zincirde bir trabzan sayılıyor. Yani bu boşluğumda benim üç tane ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi buradan sıradaki boşluğuma, yani köşe boşluğuma geçeceğim. Bir zincir çekiyorum. Köşeye aynı işlemleri uyguluyorum. Ne yapıyorum? Yine üç tane ikili trabzan, araya iki tane zincir ve yine aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Köşelerim aynı. Dönüşlerimi düzgün sağlayabilmem için. Yine ara boşluğa geldim bakın. Bir zincirimi çektim, ipimi doladım. Ara boşluğa ne yapıyorum? üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Köşeye üç tane ikili trabzan, iki tane zincir, üç tane ikili trabzan. Arada bir zincir doladım. Ara boşluğuma üç trabzan, bir zincirle köşeme ulaşıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzana tekrardan uyguluyorum burada. Bir zincirimi çektim, ara boşluğuma üç trabzan, bir zincirle son köşem. Uygulayacağım işlem aynı. Araya bir zincirimi çektim. Şuradaki bakın hemen üçüncü zincirimin tepesine ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirle bu sıramı da tamamlamış oldum. Yine ipimi keseceğim. Bakın motifim ilerliyor. Arkadaki ipleri daha sonra temizleriz.
Şimdi yine e, beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle dışarıda yine ilmeğimi oluşturuyorum. Motifimin kaldığım kısmına takıyorum. Şuraya bakın. İpimi taktım. Ara boşluğa takmış oldum. Köşelerdeki işlemimiz aynı. Gerçi ara boşluktakiler de aynı biliyorsunuz. üç tane trabzan oluyor. Bu ilk başlangıç olduğu için yine öncelikle ben zincirimi çekiyorum. üç zincirimi yanına da iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Zincirle birlikte yine üç tane trabzanımı oluşturmuş olacağım. Bakın bu şekilde. Araya yine bir zincirimi çektim. Yandaki boşluğa atlıyorum. Buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ara boşluk olduğu için yürüttüğüm iplere takıldım. Üçüncüyü yaptıktan sonra yine bir zincir çekiyorum ve köşe boşluğuma geliyorum. Köşedeki işlemi artık biliyoruz. Geldim hemen üç tane ikili trabzanımı yapıyorum öncelikle. Sonra iki tane zincir araya, tekrar aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. Araya bir zincirimi çektim. Ara boşluğa geldim. üç tane trabzan. Bir zincirimi çektim. Ara boşluğa üç tane trabzan. Bir zincir. Köşeye de işlemim aynı. Artık daha fazla göstermeyeceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Son köşemi de tamamladım. Bir zincirimi çekiyorum ve yine buradaki trabzanımın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Pardon. Sonrasında bir tane zincir çektim yine. Motifimi tamamladım. Şimdi bu motifimizi çorap haline getireceğiz. Bunun için yeşil ipimle devam edeceğim. Hemen yeşil ipimle de hareketli ilmeğimi oluşturuyorum. Bu sefer farklı bir yere takacağım. Şöyle motifimi şu şekilde bakın ikiye katladım. Sonrasında da şuradaki beyazda üç tane trabzanım var ya, bunun pardon ortasındaki trabzanı alıyorum. İkinci trabzanı bakın şu şekilde tuttum. Kenarlarda birer trabzanım var. Şöyle göstereyim. Ortadaki trabzana yeşil ipimi taktım.
Daha sonra ipimi doladım. Kırmızının aynı şekilde bakın ortadaki trabzanını alıyorum. Buraya üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Doluyorum aynı yere bir daha. bir, iki, üç. Doladım. bir, iki, üç. Dördüncüyü yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane üçlü trabzan yaptım buraya bakın. Daha sonra bakın şu beyazın bu tarafta üç, bu tarafta üç ilmeği var ya. Şuradaki birinci ilmeğini aldım. Karşıdaki biri aldım. Bunu sık iğne ile birleştirdim. İkinci ilmeklerini aldım. Sık iğne. Üçüncüleri de yine sık iğne ile birleştirdim. Bakın çorap şeklini almaya başladı motifimiz. Boşluğa geldiğimde ise burayı da yine bir tane sık iğne ile birleştiriyorum. Daha sonra yine burayı karşılıklı üç sık iğne ile birleştireceğim. Köşeye geldim. Burası tam köşem, motifimin köşesi. Buraya geldiğimde dört tane sık iğne yapıyorum. Dönüşüm olduğu için. Şey gibi düşünebilirsiniz. İki tanesi buraya, iki tanesi buraya gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Şurada yine ilkinin sık iğnesiyle arkadakinin ilkini aldım. bir. İkincileri aldım. iki. Üçüncüleri aldım. üç. Ara boşluğumdayım. Buraya yine bir tane yeterli. Buradaki ilmeklerime geldiğimde ise yine karşılıklı üçer tane az önce arada kalan ipi de burada örebiliriz. üç. Boşluğuma geldim. Ara boşluğuma bir.
Karşılıklı birleştiriyorum. Aslında hepsine bir, boşluklara da bir. Sadece şu köşe dönüşümde iki iki yapmıştım. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Normalde köşe dönüşlerim dört. Şurada dört yapmıştık. iki tane yaptıktan sonra bir askı, e, askı oluşturacağım buraya. İstediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Ben yirmi tane kadar çekeceğim. yirminci zincirimi çektikten sonra aynı boşluğuma geliyorum. Yine bir ve iki sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakın askı oluşturmuş oldum. Daha sonra yine aynı devam ediyorum. Şu ilk ilmeğimi bulayım. Karşılığını da aldım. bir, iki, üç, boşluğum bir, geldim. bir, iki, son karşılık kısmı üç. Bakın sıramın sonuna geldim. Bu şekilde dolaştım. Şimdi bir sıra daha devam edeceğim. Buradan sonra bir tane zincir çekip ters çeviriyorum çorabımı. İlmeğime bakın ilmek kaydırma yapıyorum. Her birine birer ilmek kaydırma yapacağım. Çoğunlukla bazı değişen noktalarım olacak. Oraları da sizlere göstereceğim. Sap kısmıma geldim. Bakın buraya kadar ilmek kaydırmamı yaptım. Sap kısmımda bir tane zincir çekiyorum ve şuradaki sıradaki ilmeğimden ilmek kaydırmayla devam ediyorum. Bunu bu şekilde sabitlemiş olduk bakın. Yine her ilmeğime birer ilmek kaydırma yaparak ilerleyeceğim. Ta ki çorabımın burnunun ucuna kadar.
Bakın burnunun ucuna geldim çorabımın. Burada on tane üçlü trabzanım vardı biliyorsunuz. Bakın ilkine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. İlmek kaydırma yapmıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım burun ucuna. Sonrasında ipimi takmış olduğum yere geldim bakın. Buraya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada keseceğim. Şuradaki aradaki ipimi de keseyim. Şöyle birazcık motifimi düzeltmem gerekecek. Bunu da içeride kaybedelim. Şöyle normalde düğümleyip kesebilirsiniz. Ben şimdilik içine attım. Bakın bu şekilde çok tatlı cici bir yılbaşı çorabı yapmış olduk sizlerle. Bu çorabımızı şöyle de yakından göstereyim, belki heh, daha net anlaşılır. Bu şekilde anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. E, çam ağacınızı süslemek için de kullanabilirsiniz. Bakın e, askılığı da hazır. E, başka değerlendirmek istediğiniz bir yer olursa benim şu an aklıma gelmedi. İstediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. E, yılbaşına özel yaptığım için ben renklerini bu şekilde seçtim. Tabii ki e, buradaki tercih size kalmış. Yapılışı da çok basitti gördüğünüz gibi. E, düz motif zaten e, birazcık bu hanım dilendi bey beğendi motifini örmeyi bileniniz ya da hani en azından bir aşinalığınız varsa yapımı sizler için oldukça basit olacaktır. Şöyle geri bırakayım. Benim bu çorapta anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bildirim çanlarını da açarsanız videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ee, yorumlarda görüşlerinizi e, ve yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. E, olabildiğince cevaplamaya çalışıyoruz. E, bunun dışında da yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Hepinize mutlu yıllar. iki bin yirmi beş inşallah hepinize e, çok güzel günler, çok güzel şeyler getirir. Hepinizin istedikleri olsun inşallah diyelim. E, yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.